Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Engin Yoğurtçu. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aranın ardından tekrardan kanala yükledim bu videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, kanala neden uzun süre video gelmediğini zaten hepiniz gayet iyi biliyorsunuz. O yüzden size açıklama yapmıyorum. Şaka yaptım, böyle bir şey demeyeceğim tabii ki de. Hemen açıklamasını yapayım. Arkadaşlar, ben kanala neden uzun süre video atamadım? İzmir'deydim arkadaşlar. O yüzden İzmir'de de olduğum için kanala video gelemedi. Ben de zaten bu videonun yayınlandığı gün arkadaşlar İzmir'den döndüm. Yani bu videonun yayınlandığı gün İzmir'den döndüm arkadaşlar. O yüzden de hemen ben de gelir gelmez hemen kanalıma video atmaya başladım arkadaşlar. Boş yapmadan arkadaşlar başlayalım. Orada bir güzel Nenno ile oyun oynadık.
Teamwork for the win!
Günün ilk maçına Chester'la girelim. Unuttum bir an. Adamın ismini unuttuk. Bak sen şu işe. Hem soru sorulmasın.
Run, brawl, explode.
Evet. Arkadaşlar, İzmir'de olduğum için video gelemedi.
Hashtag life goals.
Hemen geldim ve video çekeceğim. Çünkü seviyorum video çekmeyi arkadaşlar. Vurdum. <coughs> Ne haber? Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım. Abi telefon kapalı.
Don't they do better?
Mortis Zorti. Mortis Zorti. Abi hiper şarjı var orada.
Friends close and your enemies laughing.
Bu ne? Bu... Abi bu çok boşa gitti ya bu. Evet, bu boşa gitti abi. Ay, vuruyor. <coughs> Allah, boğaz gitti.
You are worse than me. Hashtag learnings.
Arkadaşlar, Nenno'nun en sevdiği karakter olan Chester'la aldım. Bilmiyorum. Bu videoyu belki Nenno izliyordur. Belki izlemiyordur. Belki hiç takmıyordur. Arkadaşlar, yorumlara yazmışsınız ki abi artık video gelmiyor mu? Ben de yanıt verdim. Dedim ki gelecek. Ben İzmir'de olduğum için video atamıyorum dedim. Ama şu anda tabii ki de geldiğim için. Ben şu an geldiğim için abi video atabiliyorum değil mi yani? Hem soru sorulmasın hem de bol sıfır faturası. Abi öleceğim birazdan. Nasıl bir iş bu? Bir dakika. Allah! Öldüm abi. Şaşırdık mı? Hayır. Hem soru sorulmasın. Arkadaşlar, bu arada size üzüntülü bir haber vermek istiyorum ki Efe kanalını kanal kapatmış. Bu bizi hiç alakadar etmiyor. Değil mi? Evet. Hiç alakadar etmiyor bu bizi abi.
Yani YouTube'a böyle başlamışsın. Arkadaşlar lütfen beni 100 abone yapar mısınız canım? Benim bir an... Arkadaşlar Star hediyesi açıyorum, efsanevi yazar mı? Arkadaşlar bak şimdi anlatacağım olayı en çok Efe bilir. Nenno bilir. Şimdi bak ben İzmir'de böyle hep açıyordum Star hediyesi, hiç efsanevi vermiyordu. Şimdi videodayım, bakalım verecek mi? Yok ya, o günler artık eskide kaldı. Bir an veriyormuş gibi kalbime inecek birazdan galiba. Yok yok, o son bir kere daha açıp yok abi, eskide kaldı. Unutuldu artık, o eskide kaldı. Arkadaşlar profili resmimi de Efe yapmış böyle nedense. Arkadaşlar bakın ben şurada olan ayın ne olduğunu daha yeni anladım. Bakın mesela şimdi size bir şey göstereyim. Şunları aldıkça abi o böyle yükseliyormuş. Efe de bana bunu yeni söyledi. Ben de çok sevindim ve ben de bunları böyle almaya başladım. Birazcık alalım canım, alalım alalım. Efe bunları bayağı bir açmış. Bunlarda bayağı bir avantajı var. Efe bunlarda bayağı bir önde abi. <coughs> Oha, Chester'ın ara 30 kademe oldu lan. Cordelius alsak mı? Abi Supercell de bu aralar hep şey getiriyor, yani efsanevi getiriyor. Kit efsanevi, Chester efsanevi, Cordelius efsanevi. Bilmiyorum, birden pat diye gizemli de getirebilirler. Arkadaşlar ben daha yeni bir şey öğrendim. İzmir'de öğrendim daha doğrusu. Spike'ın gözlerini Colt yapmış. Evet, daha yeni öğrendim. Yine dalga geçmeyin. Harbiden yeni öğrendim. Spike'ın gözlerini Colt yapmış abi. Simekrik olarak böyle ateş etmiş. Gelsene lan buraya. Gel lan buraya. Neyse duralım.
Beautiful.
Yazık mı yani? Yani yazık yani. İzleyicilere yazık abicim. Benim takipçilerime yazık. Hem soru... Aa! Popişimi yaktılar. Popişimi yakmayın. Senin... Arkadaşlar. Arkadaşlar ben adamların üstüne dalıyorum. Ben dalıyorum abi. Aa! Ateşe düştü. Arkadaşlar bu arada artık <coughs> Artık dedim ama bir şey söylemeyeceğim. Arkadaşlar İzmir'de oturan şeylerim varsa, İzmir'de oturan takipçilerim varsa lütfen yorumlara abi ben İzmir'de oturuyorum yazın. Arkadaşlar beni belki dışarıda seslerimden, sesimden tanıyanlar olur ama daha ünlü değilim. Hello. Aa, evet öldüm. Arkadaşlar beni sesimden İzmir'de ya da bir yerde dışarıda falan tanıyanlarınız vardır. Ama arkadaşlar yorumlara abi ben İzmir'de oturuyorum yazarsanız sevinirim. Uzun süre sonra da kanalıma video attım. Arkadaşlar bu arada benim videolarım, en son attığım video 1100 izlenme olmuş. Çok teşekkür ederim. 1100 izlenme yani. 1100 izlenmeyim arkadaşlar ve ama maalesef ki 100 abone değilim. Arkadaşlar karakter değiştirelim. Allah'ım ya. Adam motoru söktü götürüyor. Arkadaşlar bunu anlamayacaksınız. Efe'yle bizim aramızda bu. Bu ne anlama geldiğini söyleyeyim tabii ki de. Arkadaşlar bu hani böyle Gray'in böyle bir ultisi var ya, böyle ışınlana ışınlana gidiyor. Biz Efe de ona şey diyor. Adam motoru söktü götürüyor. <laughs> Adam Efe onu söylüyor ona. Abi ben ne karakteri alsam ama ben karakterimi alayım geleyim abi. Çünkü uzun yani işim uzun benim. Enginciğim çay içmeye gelecek mi bana? Püh ya, sana bir çay içmeye gelemedik deme eve. Eve ya bir çay içmeye gelemedik. Gelin gelin beklerim. Ben çayları çok iyi yaparım. Esprimizi yaptığımıza göre let's go diyoruz ve oyunumuza giriyoruz. Abi bu maç neden böyle tuhaf geçiyor? Pardon, video neden bu kadar tuhaf geçiyor abi? Tuhaf geçme video, ne olursun benim canım videom. Lütfen tuhaf geçme. Arkadaşlar bugün ayla günlerden ne? 19 Haziran Pazartesi. Efe bana mesaj atmış arkadaşlar Instagram'dan. Şu an videoda olduğum için bakamıyorum. No, yani sorry Efe'cim benim. Sorry. Bakamadığım için sorry. Video çekiyorum sorry. Hem soru sorulmasın hem...
Hi. What is your name? Turkey ben. Aa. <coughs> Senin onun var ya. Hani var ya böyle olur işte. Sefere bulaşmayacaksın oğlum. Engin'e bulaşmayacaksın sen. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Böyle güzel. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Abi dondurdu beni. Ölmeyeceğim. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Abi ikimizinki de bir. Abi kitleri de geldi bak bunların. Abi nasıl bir kitiniz var sizin? Alır mısınız abi kitinizi? Kit git. Gel git pis pis. Aa! Üstüme zıpladı. Şikayetçiyim. Kedisi benim üstüme zıpladı. <laughs> Oğlum sen ne anlatıyorsun lan cüce? Cüceye bak ya. Dalga geçmeyi seviyorum abi ben buna ya. Cüce ya. Alamayan değil mi lan? Ha cüce. Oğlum cüce müce ama dev gibi robotu var lan. Bakın hemen göstereyim robotunu. Bak orada. Allah aşkına. Kolçum sen şu gözü nasıl ateş edebildin? Etmiş adam, helal olsun. Etmiş. Abi ne alsam? Buldum. Colt. Abi ama kostümlü halini alacağım dedim ben. Arkadaşlar bu arada Colt'un seslendirmeni ölmüş. <coughs> Edit yap abicim buraya. Edit yap. Edit yap. Şey şu koy buraya. Söyle ben düştüm vapus. Ya da edit medit yapmasam. Hem soru sorulmasın. Gel dur bekle, kalbi tamamlayayım. Çok güzel kalbi tamamladım. Arkadaşlar Brawl Stars karakterleri bizi izliyormuş. Hayırdır lan sen benim takım arkadaşıma? Arkadaşlar yemin ederim bu koltuğun attığım mermileri Yalı Çapkını'nda Ferit yemedi ya. Şuraya bak. 15 tane 6 tane.
Arkadaşlar arada öksürükler için hepinizden özür dilerim. Hem soru sorulmasın, hem soru sorul... Vurma bana! Vurma! Canım acıyor. Lan. Lan buradan. Abi sen Barley miydin ya? Ben seni Villon falan sanıyordum. Ah! Ah! Şunları ver bana. Heh, hadi ben. Sal beni. Beni sal abisi. Teşekkür ederim canım. Öpülüyorsun. Kral abi. Geleyim mi? Geliyorum. Bekle. Seni döveceğim ama. Ananı. İki kişi geldi. Gel lan. Haydi lan. Hı. Artistlik mi yapıyorsun lan? Hı? Artistlik mi yapıyoruz oğlum? Şekil. Şekil mi yapıyoruz lan? Oğlum ben ne yapıyorum? Ben mi şekil? Bana bakın oğlum. Hepinizi sıraya dizer dizer dizer. Bir tane tokat. Gel buraya canım benim. Hadi git döv şunları. Dövemezsin ki, ben dövebilirim. Bak gördün mü? Abi vur he. Şöyle bir. Adamı öldürüyordu az kalsın ya. Takımımız bir oldu. <coughs> Maalesef canım tekrardan oynayamıyorum. Videoda olduğum zamanlar tekrardan oynayamıyorum arkadaşlar. Hem soru soru. Hazır girmişken bir tane star hediyesi açalım. Birazcık da şunlardan toplayalım. Abi dünya şöhreti olalım ya. Olduk. Evet. Bak olduk dünya şöhreti. Artık yeni haritamız Mars. Mars olduk. Güzel mi? Ya abi Efe'nin yaptığı kalsın. Abi bir Colt'ta daha oynayacağım. Bir daha Colt'ta girdim o yüzden. Sonra da arkadaşlar videomuzun sonuna geleceğiz. Bu video erken bitsin. Hem soru sorulmasın.
<coughs> Arkadaşlar adamın çok emeği var yazmışsınız yorumlara. O da Edgar Sevlenmeli. Evet. Çok emeğim var değil mi abi? Çok emeğim var ama kimse bana abone olmuyor arkadaşlar. Neden olmuyorsunuz? Oluyorsunuz ama o da çok az yani. Bir 100 abone olamadık. Bir 100 abone olsaydık güzel olurdu abi. Abi sen... Abi ben... Nerede lan beni? Orada. Sal beni. Abi ya benim takım arkadaşım Mortis mi? Ateş ettim yanlışlıkla. Elimde kalem var ya. Vurma! Türkçe sıkıt. Aa, arkadaş olalım. Arkadaş olalım. Arkadaş, arkadaş, arkadaş. Kim ister arkadaş olmayı? Arkadaşlar bir de Mandy ile Piper düşmanmış. Onları öğrendim. Arkadaşlar ben kanala yeni içerik buldum. Analiz videosu, böyle dizilerin analizlerini yapmak hoşuma gider benim. Öldürdüm Piper'ı. Yani dizilerin analizini yapalım abi. Kanala böyle şeyler gelsin mi arkadaşlar? Onları da bu videonun yorumlarında bana belirtmeyi unutmayın. Abi dizilerin analizini yap ya da yapma diyebilirsiniz.
This is too easy.
Boş ulti kullandım az önce. Bu soru sorulmasın. Birazdan ölecek orada. Ya da bize tuzak kuruyor bilmiyorum. Evet. Kuran tuzak kuruyormuş. Evet. Öldürdük Piper'ımızı. Ve bu iki zingirekle uğraşacağız. Öldürdüm. Abi öldür. Abi öldür onu. Ne olur. Kaç. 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 Sakın ölme. Abi kazan. Al. Kaybettik. Arkadaşlar son maçımız. Hadi son maçımıza girelim abi ya. Aynen. Arkadaşlar günümüzü bu videonun son maçına giriyoruz. Hem soru sorulmasın.
Watch out. Here I come.
Watch up, rock up. Öyle diyor. Ben ne yapayım canım? Öyle diyor. Piu piu piu. <coughs> Arkadaşlar arada öksürükler oluyor. Neden oluyor? Hastayım galiba. Vur! Yes. Aa, Colt da Shelly öldü. Colt da Shelly değil. Colt benim.
Abi ben öldüm. Bu sefer de şimdi Colt öldü. Evet, videomuzun sonuna geldik abi. Artık bana kalan tek görev var. Bu videoyu bitirmek. Bu videoyu USB kablo ile bu videoyu bak bana kalan şeyler videoyu bitirmek, videoyu bilgisayara atmak ve videoyu bilgisayardan YouTube'a yayınlamak. Hadi eyvallah canım. Hadi. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Kanala abone olun, like atın, bay bay.